Tabii ki Kırgızistan'ın bağımsızlığı halkımız için çok büyük bayram. 25 sene dolup da 26 senelik bir bağımsızlığı her vatandaşa ve hükümete, memlekete büyük görevler düşüyor. Dolayısıyla memleketimizin bağımsızlığını korumak, onu geliştirmek, çağdaş bir ülkeye dönüştürmek her bir vatandaşın görevidir. Dolayısıyla ben vatandaşımızı bağımsızlık günüyle kutlamakla beraber tüm vatandaşlarımıza, halkımıza, ülkemize barış ve istikrar içinde iyi bir günlere devam etmesini içten dilerim.